Asla gece tek başınıza yolculuk yapmayın. Çünkü ıssız yolların korkutucu efendisi geceleri tenha yollarda birdenbire belirir ve sizi sonsuz bir karanlığa çeker. Eğer karanlığın korkunç bekçisiyle karşılaşırsanız artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Arkadaşlar hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Arkanıza yaslanın ve derin bir nefes alın. Çünkü her zaman olduğu gibi bu video çok ürkütücü bir hal almak üzere. Bugünün videosunda sizlere korkunç bir Meksika şehir efsanesi olan La Mala Hora efsanesinden bahsedeceğim. Bu yaratık gerçekten kabuslarımızdan fırlamış gibi görünüyor. Hikayesini öğrendiğim zaman geceleri araba kullanmaya bir daha asla cesaret edemeyeceğimi zannetmiştim. Ayrıca bu varlık istediği kılığa girebiliyor ve gerçekten oldukça ürkütücü şekillerde karşımıza çıkabileceği söyleniyor. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu tip varlıklarla ilgili şehir efsanelerini sevdiğinizi biliyorum. Bu yüzden araştırmamı istediğiniz buna benzer başka varlıklar varsa yorumlarda benimle paylaşın. Sözü daha fazla uzatmadan La Mala Hora efsanesinin ürkütücü hikayesine başlayalım. La Mala Hora'nın gece yarısından sonra ıssız ve karanlık yollarda dolaşan kötü niyetli bir varlık ya da ruh olduğu söylenir ve geceleri yalnız seyahat edenleri korkuttuğu anlatılır. Genellikle karanlık bir yol ayrımında saklanıp dikkatsiz bir yolcunun yolunu kesmeyi bekler. Bu yaratığı gerçekten eşsiz ve ürkütücü kılan şey ise bir insan biçiminden çok uzak olması ve kılık değiştirme yeteneğine sahip olmasıdır. Genellikle yol ayrımlarında büyük siyah bir gölge ya da karanlık bir sis olarak ortaya çıkar ve sürekli hareket edip şekil değiştirir. Ancak dediğim gibi insan biçiminde değildir. Belirsiz ve korkutucu bir görüntüsü vardır. Bazı kişilerse yüzünün tanınmayacak kadar bozuk ve çirkin bir görünümde olduğunu söyler. La Mala Hora hızlı bir şekilde boyut değiştirebilir. Bu yaratığın büyüklüğü ve küçüklüğü aniden değişir. Bir saniye önce çok küçükken bir saniye sonraysa neredeyse bir ağaç kadar kocaman bir formda ortaya çıkabilir. Ayrıca söylentilere göre insanların korkularını kullanarak da şekil değiştirebilir. Kimi zaman korkulan bir figür, kimi zamansa korkunç bir varlık ya da iblis olarak ortaya çıkabilir. Bu varlığın üzerinde genellikle siyah bir örtü ya da giysi olduğu söylenir. Hayalet benzeri bir görünümü vardır. Giysileri çamurlu ve kirlidir. Söylentilere göre bu siyah örtü varlığın şekil değiştirmesini ya da boyutunu kontrol etmesini sağlar. Bazı söylentilerde ise bu siyah örtü ya da giysi bir pamuk yumağına benzetilir. Bunu zihinde canlandırmak zor, tuhaf, hatta garip geliyor. Ancak bu aynı zamanda yaratığın sıra dışı ve anlaşılması zor bir varlık olduğu anlamına da geliyor arkadaşlar. La Mala Hora'yla asla karşılaşmamanız gerektiği Çünkü eğer karşılaşırsanız bunun kötü sonuçları olacağı söylenir. Efsaneye göre bu yaratığı gören herhangi biri akıl sağlığını yitirme riskiyle karşı karşıyadır. Gece karşılaştığı ya da önüne çıktığı herkesi hipnotize etmeye, felç etmeye, hatta büyülemeye çalışır. Sonunda bir insana dönüşerek saldırıya geçer ve aniden seyahat eden kişiye ya da aracına doğru hızla yaklaşır. Ardından onları sarar ve neredeyse boğar. La Mala Hora'nın saldırısına uğrayan insanlar kaybolabilir veya hayatta kalmak için mücadele ederken dehşet verici deneyimler yaşayabilirler. Yaratığın insanları sonsuz karanlığa ve ölüme çektiği düşünülür. Bazen kötülüğün vücut bulmuş hali olan bir kadın şekline dönüştüğü söylenir. Siyah giysiler giymiş, saçları uzun, dağınık ve bakımsız duran kötü bir kadının hayaleti şeklinde belirir. Ayaklarını yere değdirmeden süzülen bir hayalet gibi hareket eder. Bu hayalet aynı zamanda intikamcı bir ruhtur. La Mala Hora'yı görmek, efsanelere göre genellikle kötü bir işaret, tehlike ya da ölüm olarak kabul edilir. İnsan formunda nadiren görülür. Ancak göründüğü zaman bunun bir ölüm işareti olduğu söylenir. Yani bir yol ayrımında onunla karşılaşırsanız genellikle sizin ya da tanıdığınız birinin yakın zamanda öleceği anlamına gelir. Meksika'ya giderseniz ve birine bu konu hakkında soru sorarsanız insanlar sizinle onun hakkında konuşmayı reddedecek ve sadece es cosa mala, yani bu kötü bir şey diyeceklerdir. Gerçekten de bu kadar rahatsız edici bir hikaye olduğu için insanlar onun hakkında hiçbir zaman konuşmak istemez. Bu yüzden eğer bir gün Meksika'ya giderseniz La Mala Hora'dan hiç kimseye bahsetmeyin. Arkadaşlar, şimdi sizlere bu korkunç varlıkla karşılaşan bir kadının oldukça ürkütücü hikayesini anlatacağım. Bir gece kocası iş için uzakta olan bir kadın o gece arkadaşının evinde kalmaya karar verdi. Evinden ayrıldığında saat gece yarısını biraz geçiyordu. Yalnız başına ıssız ve karanlık bir otoyolda seyahat etmeye başladı. Bir süre sonra küçük bir yol ayrımına yaklaştığında aniden arabasının önünde karanlık bir şekil belirdi. Kadın korkuyla çığlık attı ve frene basarak arabayı durdurdu. Kafasını kaldırıp önüne baktığındaysa karanlık şekil ortadan kaybolmuştu. Ne olduğunu tam olarak anlayamamıştı ancak içi rahatladı ve derin bir nefes aldı. Ardından sağına döndüğünde neredeyse kalp krizi geçirmesine neden olacak bir şey gördü. Camının hemen yanında ona bakan çirkin, yaşlı bir kadın vardı. Ve bu şey adeta bir iblise benziyordu. Çarpık suratı, parlak kırmızı gözleri ve kısa sivri dişleri vardı. Ürkütücü varlık tırnaklarını cama geçirerek camı kırmaya çalışıyordu. Dehşete kapılan kadın korku içinde gaz pedalına bastı ve arabayı hızla yola doğru çıkardı. Birkaç korkunç dakika boyunca bu ürkütücü varlık da arabayla birlikte koşmaya devam etti ve korkunç tırnaklarıyla hala camı tırmalayıp arabaya yetişmeye çalışıyordu. Bunun üzerine kadın arabayı hızlandırdı ve ürkütücü varlık geride kaldı.
Kadın dikiz aynasına baktığında son gördüğü şey, varlığın neredeyse bir ağaç kadar büyüyerek gittikçe daha korkunç hale gelmesiydi. Kadın arkadaşının evine ulaştığında koşarak içeri girdi ve kapıyı arkasından kilitledi. Zavallı kadın korkuyla arkadaşına yol ayrımında gördüklerini anlattı. Bunun üzerine arkadaşının gözleri büyüdü ve neredeyse soluğu kesildi. Çünkü arkadaşı kadının ne gördüğünü tam olarak biliyordu. Ve ona şöyle dedi. Gördüğün şey büyük ihtimalle La Mala Hora'ydı, yani kötü olan. Sadece yakın zamanda bir insan ölecekse yol ayrımında ortaya çıktığı söylenir. Duyduklarından sonra kadının içini üzüntü ve kötü bir his kapladı. O gece gözünü asla kırpmadan sabah olmasını bekledi ve sonra evine dönmek üzere yola çıktı. Bu defa o yol ayrımından geçmemeye dikkat etti. Çünkü gördüğü o korkunç varlığın tekrar ortaya çıkmasından korkuyordu. Kadın evine vardığında kapısının önünde onu bekleyen bir polis arabası gördü. Polis memurları kadının yanına yaklaştı, ona adını sordu ve korkunç haberi verdiler. Kocası bir gece önce oteline dönerken soyulmuş, başından vurulmuş ve anında hayatını kaybetmişti. Ayrıca tüm bu yaşananların hepsi gece yarısından sonra kadının yolda araba sürerken o ürkütücü varlığı gördüğü zamanda olmuştu. İşte hikaye bu şekilde sona eriyor arkadaşlar. Bu hikaye gerçekten korkunç ve evet, artık geceleri araba sürmekten korkuyorum. Sıradaysa sizin bana yazdığınız korku hikayeleriniz, yani sizden gelenler köşemiz var. İlk hikayemiz şöyle. Bu olay hayatımın bir parçası haline geldi. Her şey ilk olarak yeni evimize taşındığımızda başladı. Evimiz çatı katı ve bodrumu olan 3 katlı bir ev. Geceleri gözümün ucuyla baktığımda siyah bir varlık görüyorum. Ancak o tarafa baktığımdaysa kayboluyor. Bazı geceler garip sesler duyuyorum. Ama ördeğimle uyuduğum için kendimi güvende hissediyorum. O sesi duyduğum geceler üstünde beni yalnız bırak yazan bir göz bandı takıyorum. Oldukça ürkütücü ve sevimli bir hikayeydi arkadaşlar. Arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Sıradaysa ikinci hikayemiz var. Bu olay birkaç hafta önce oldu. Herkes uyuyordu. Saat 2:44'tü. Bense salonda oturmuş telefonuma bakıyordum. Bir anda içimde kötü bir his oluştu. Etrafıma baktığımda çok korktum. Çünkü evin her bir köşesinde siyah bir gölge duruyordu. Gölgeler benden büyük görünüyorlardı. Korktum ama halüsinasyon gördüğümü düşündüm. Ve telefonuma bakmaya devam ettim. Aniden babamın gölgesinin duvara yansıdığını gördüm. Telefonumu yere bıraktıktan 2 dakika sonraysa gölge kayboldu. Ben ayağa kalkıp oraya baktığımdaysa gölge yoktu ve babamın odasının kapısı kapalıydı. Babamın kapısında bir sorun vardı. Bu yüzden hep açılıp kapandığında ses gelirdi. Zaten ses gelmediğinde korkmuştum. Telefonumu sakince yere koyup odama gittim.
Ve büyük bir korkuyla yatağıma girdim. Gözlerimi kapattım, olayı unutmaya çalıştım. Gözlerimi açtığımda sabah olmuştu. Ve dün gece olanları ablama anlattım ancak ablam bana inanmadı. Gerçekten bu olaylar oldu ve bana kimse inanmadı Nur abla. Benim hikayem bu kadar. Hikayeni benimle paylaştığın için çok teşekkür ediyorum tatlım. Umarım sadece halüsinasyon görmüşsündür. Son hikayemiz ise oldukça kısa arkadaşlar ancak yine de ürkütücü. Böyle kısa hikayeler de bence çok keyifli oluyor. Hikayemiz ise şu şekilde. Ben 5 yaşındaydım. Yatağıma yattıktan kısa bir süre sonra şeytana benzer siyah bir iblis "Seni yakında buradan almaya geleceğim" dedi ve ortadan kayboldu. Gerçekten harika. Arkadaşlar bugünün videosunda sizlere La Mala Hora şehir efsanesinin oldukça korkunç olan gerçek hikayesinden bahsettim. Ayrıca videonun sonunda paranormal köşemize sizden gelen korku hikayelerini de ekledim. Eğer siz de kendi hikayeniz okunsun istiyorsanız korku hikayem etiketiyle ve lütfen anlaşılır bir şekilde hikayelerinizi benimle paylaşın. Ayrıca aranızda hala videoyu beğenmeyen arkadaşlar görüyorum. Videodan çıkmadan önce videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.